Merhabalar, hoş geldiniz. Bu dersimizde ülkemizin en önemli konularından, sorunlardan birisine değinmek istiyorum. Topraklama direnci ölçümleri. Evet, son elli yılın konusu olmuştur Türkiye'de. Megger ile tüm e, ölçümler yapılmıştır. Tekrar ediyorum, ölçülen değerin hiçbir anlamı yoktur. Bir fikir edinmek açısından ölçebilirsiniz. Açma ve koruma şartları açısından önemi yoktur. Evet, nedir? Topraklama direnci nedir? Ne olmalıdır? Olabilir. Ona bir bakalım. Yine daha önce gösterdiğim gibi bir dağıtım şebekesini ele alalım. Transformatörün yıldız noktası topraklanmıştır. Biz buna R B diyoruz. Sistemin buradaki koruma cihazların, daha doğrusu elektrik cihazların da koruma etkeni üzerinden topraklandığını görüyoruz. Bu bir T T sistemdir. Burada belirtilen konu T T sistemdir. T N olsaydı şu noktadan şuraya birleştirecektik. Şimdi esas konu şuradaki şu T S kurduğumuz elektrodun geçiş direncini ölçmektir. Yani burası transformatör bizi ilgilendirmiyor. Tabii o da önemli, ölçmek gerekiyor. Ancak tesisin koruma topraklaması bundan tamamen ayrıdır. O nedenle konumuz sadece topraklama. Yani şurası şu, sadece şurası topraklama, başka bir şey değil. Bunun ölçümü sadece. Şimdi nedir? Hedef, hedefimiz topraklama direnci yüz ohmun altında olmalıdır. Bu, bu yani çok teorik ama gerçekten yap, yapılan son e, çalışmalarda, ölçümlerde böyle bir değer verilmiştir. E, yine temel topraklama standartında önümüzdeki sene bu değer artık verilecektir. Tabi bunun bir değeri yok. Şey olarak aşma şartları için burada e, herhangi bir değeri yok. Sadece e, oradaki e, elektrot ile toprak arasında geçiş direncinin olup olmadığının kontrolüdür. Başka bir şey değil. Şimdi nedir? Topraklama direnci nedir? Bir, bağlantı hatlarının ve bağlantı elemanlarının direnci önemli. İki, toprak elektrodunun direnci. Toprak elektrodunun direnci. Toprak elektrodunun çevreleyen toprağa temas direnci.
Dört, toprak elektrodunun yakınında toprağın yayılmasına karşı direnci. Yani şöyle bir şey düşünün. Bunu ben birer e, numaralarla gösterdim tekrar burada. Yani ister yatay olsun bu elektrot, ister dikey olsun, ister halka olsun fark etmiyor. E, demek ki bu şeyleri burada görebiliyorsunuz. E, önemli olan toprak ile elektrot arasında o geçiş direncinin olması. Yani temas arasında şu noktada, şu arada geçiş direncinin olması. Buna bakıyoruz. Evet. Şimdi topraklama ölçümlerinde tabii biz elektrik alanından bahsedebiliriz. Burada elektrodumuz var. Burada yardımcı elektrot. Çok uzak bir yerde. Tabii, tabii ikisi birbirini etkilememesi gerekiyor. Burada oluşan elektrik alanı, bunun elektrik alanı budur, onun elektrik alanı budur. Muhakkak belli bir mesafede olması gerekiyor. İkisi arasında belli bir mesafenin olması gerekiyor. Şimdi yaklaştırdığımız zaman etkiliyor birbirini. Dolayısıyla ölçüm bozuluyor. Yanlış ölçüm yapıyoruz. Belki bir tane elektrodumuz var, bir de yardımcı elektrodumuz. Şimdi standartlarda en çok kullanılan metot akım gerilim metodudur. En basiti budur. En doğru sonuç veren de budur aslında. Bunu daha sonra göstereceğim sizlere. Ee, örneğin şu bizim nedir? Elektrodumuz. Şu ise yardımcı elektrot. Şu alanda, şimdi şu ara, arada tabii ki e, akım veriyoruz. Akım buradan dolaşıyor. Şu alanda. Şu noktada da belli bir gerilim düşümü oluşuyor. Direnci, akım, oradaki direnci gerilimin akıma bölünmesiyle bulabiliyoruz. Bu genelde tamamen e, teorik yapılan, yapılan bir ölçümdür. Tabii ilk başta bunun yanı sıra daha çok e, ölçüm tipleri vardır. Orayı biraz sonra göreceğiz. Evet. Daha çok kullanılan, sıkça kullanılan bir başka metot vardır. yüzde altmış iki yöntemi, üç kutuplu toprak ölçümü. Bu da çok yapılır genel olarak. Örneğin burada topraklama elektrodumuz var. Cihazımız. Şurada yardımcı elektrot, çok uzak bir yerde. Şu ortaya koyduğumuz elektrot, elektrodu sağa ve sola kaydırarak burada potansiyel yükselmesini ölçerek, bu genelde yüzde elli iki ile yüzde yetmiş iki arasında bir değer alır. Ama bunun sıfırlandığı nokta, potansiyel yükselmesinin sıfırlandığı nokta genelde yüz altmış iki Genelde, ama düşük de olabilir, fazla olabilir. Bunun olduğu yer demek ki gerçek topraklama direncini ölçmüş oluyoruz burada. Çok bilinen ve çok yapılan bir ölçümdür. Genelde üç kutuplu toprak ölçümü denir buna. Bazıları siverek falan diyor ama biz standartlarda üç kutuplu bir, iki, üç kutup olarak ele alınır. Diğer bir yön yine üç nokta metodunda dikkat ederseniz ana potansiyel dengeleme baramız var bu arada. Pen gelip oraya bağlanıyor. Topraklamaya giden iletkeni ayırıyoruz. Şuradaki elektron direncini ölçmek için yine daha önce belirttiğimiz gibi fluka ile bunu ölçebiliriz. Bu yardımcı elektrodumuz var. Bir de sondaj elektrodumuz. Bunu hareket ettirerek yüzde altmış iki metodunu kullanabiliriz burada. Önemli olan şunun ayrılması. Tabi T T sistemde bu yok ama T N sistemde buraya bağlı olduğundan bunu ayırmak gerekiyor. Bu yöntem. Diğer bir yöntem dört nokta metodu. Tabi bizim cihazımızda aslında dört tane iletken var. En doğrusu budur aslında. En doğrusu budur. İkisini bağlayarak buraya bize e, daha iyi sonucu verir. Ya buradaki şeylere dikkat etmek lazım. Aslında çok da basit. Şu e, isimlere. Yine aynı olay. Aynı ölçüm metodu. Evet. İki nokta metodu var. Bu özellikle e, C T metodu olarak geçer. E, kabul edilmiş diğer ölçüm metodudur. Şu ikisi arasında tabii T N sistemde yapılır. Özellikle e, şehirlerde toprak yoktur. Sondaj vuracak yeriniz yoktur. Yapabileceğiniz tek şey iki nokta arasında, yani şu iki nokta arasında bunu yine aynı fluka ile birlikte şehir yöntemi, şehir yöntemi olarak bilinir. Sondajı kuramayız. Asfalt olduğu için her yer. Tabi buradaki önemli olan konu R A ile R B'nin seri olarak ölçümü. Ama ölçebilirsiniz fakat şey değil. Yani on ohm'da ölçseniz fark etmiyor. Hadi R B'nin iki ohm olduğunu düşünürsek sekiz ohm gibi bir değer çıkar. Bunu protokola geçirirsiniz. Bu C T metodu denir ve uygulanıyor, genelde uygulanıyor. Diğer bir yöntem üzerinde durduk daha önce. Yine şu yöntem örneğin çevre empedansı ile toprak ölçüm metodu yine akım gerilim ölçümüdür. Birinci şu noktayı ayırıp tamamen aktif iletkenden Akım gerilim bağlayıp buradan ölçü yapabilirsiniz. Yine çevrim empedansı metodu veya iki pens metodu. Bir tanesi akım üretiyor, bir tanesi gerilim. Yine aynı şekilde T N sistemde bunu ölçmek mümkün. Bir başka yöntem. Akım ve gerilim pensleriyle birlikte. Yine aynı şey, fark etmiyor. Dezavantajları var. Hattın frekansıyla parazitler bastırılır. Arızalı bir toprak ile durumunda test akımından kaynaklanan olası tehlikeler mevcuttur. Test akımı buradaki R C D'yi tetikleyebilir, devreyi açtırabilir. Ama önemli olan burada kullandığımız akım zaman metodu ile yapılabilir. Özellikle binalarda e, ana potansiyel dengeleme barasının olduğu yerde şu iletkeni kaldırıp dediğim gibi şu temel topraklamadır örneğin veya halka olabilir, dikey olabilir. Bunu uc ile diğer prizden de alabilirsiniz örneğin bu gerilimi ölçebilirsiniz. Evet. Pan, pens ampermetre ile ölçümler var. Hiç ayırmadan dikkat ederseniz şu noktada genellikle yıldırıma karşı kurulan testlerde bu yapılabilir. Böyle bir sistem uygulanabilir. Ama burada tabii ki yine yardımcı elektrotlara ihtiyacımız var. Akım pensi metodu denir buna. Bunları da yapılabilir. Evet. Yine aynı şekilde olması gerekiyor. Bunu geçelim. Diğer bir şekil yine daha önce gösterdim. Çevrim empedansı metodu. Yardımcı elektrot gerekmiyor. Genelde tamamen kapalı bir ortamda akım gerilim akım gerilim e, pensleriyle yapılır ölçüm. Evet. Yine şu şekil. Bunlar da geçerlidir. Tek bir cihaz ile e, topraklama direnci ölçebilirsiniz. Veya burada bu bir e, yıldırıma karşı kurulan e, bir sistemde yine bu ölçüm yapılır ama peki yanlış. Peki örneğin bu bir kapalı devre oluşturuyor. E, ölçtüğünüz zaman siz bunun direncini ölçüyorsunuz burada. Ama biz şu elektrotların direncini ölçmek istiyoruz genelde. Ya bu ölçüm yanlış. Evet. Yine diğer bir ölçüm e, toprak özgül direncinin ölçümü V N metoduna göre dört çubuklu bir sistem.
Dışarıdan akım, ortadan gerilim alınıyor. Ee, önemli olan bu aralıkların eşit bir şekilde e, çubuklarla e, sahada çakılması ve ölçülmesidir. Tabii bu, burada değerler var e, ama genelde şey değil. E, yirmi on on beş santimlik bir çubukla aşağıya kadar bunu yapabilirsiniz. Şu aralıklara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani büyüttüğünüz zaman birer metre, ikişer metre aynı aralıklarla büyütürsünüz. Cihazlar tamamen e, oradaki özgül toprak direncini ayarlar, ayarladığınızda size direkt on metre cinsinden verir. Evet, bir başka yöntem e, tabii ki e, Schlumberger metodudur. Onu pek kullanmıyoruz. Vernier metodu genelde bilinen, e, yapılan ölçümdür. Yine aynı şekilde e, bir sahada birkaç yerde yapmak lazım. Ortalama bir değer bulmak için tek bir yapılan ölçümle bu e, yeterli olmayabilir. Ama dediğim gibi bu mesafelere dikkat etmeniz gerekiyor. Evet. Bu bu kadar fazla bir şeysi yok. Gördüğünüz gibi elinizde önemli olan iyi bir cihazın bulunması. Fluke veya H T ile bunu yapabilirsiniz. Çok fonksiyonel cihazlar bunu yapabiliyor. Prizden direkt topraklama direncini ölçebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Ama alçak gerilimden bahsediyorum. Yani yüksek gerilime girmedik, konuşmadık. Alçak gerilimdeki ölçümler basit olduğu kadar artık değer de istemiyoruz. Ama önemli olan tesislere e, akım devrelerine otuz miliamper koymanızdır. E, arka arkaya değil, kombine edilmiş şekli daha iyi olacaktır. E, arsenin olduğu yerde e, topraklama direncinin önemi yoktur. Maksimum yüz ohm aklınızda olsun. Bu değer yeterlidir. Evet, teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.